Size bir sosyal medya bağımlılık testi yap.
Evet.
TikTok günlük 35 dakika.
<laughs> 35 dakika dişimi kovuğuna yetmez oğlum. Az önce tuvalette bile 20 dakika izledim ben.
Hiç TikTok, hiç girmiyorum ben TikTok'a valla.
Sende yok.
Manyak mısın kanka? Kanka demeyecektim bak.
Kanka,
Instagram günlük 30 dakika.
o geçer.
30 dakika güne başlamadan o yani güne başlamadan 30 dakika oluyordur benimki, öyle söyleyeyim.
YouTube 45 dakika.
Ya bir tane video bizim
Zaten
Volta'yı izliyorum ya.
bol <laughs> 54
bizim program.
Volta diye bir program var, onu izliyorum.
dakika.
Facebook 33 dakika.
Gazetalara bakıyorum. <laughs>
<laughs>
Facebook sıfır. Ya sıfır.
Facebook sıfır. Bazen oyunlara giriş için sürdürüyor.
Hem de tişört.
Son olarak Twitter yani X
Allah yani sövmek istemiyorum burada da yani.
31 dakika diye belirlenmiş ama
Ben bıktım Twitter'dan.
Neresi?
Twitter X 31 dakika diye belirlenmiş.
Ben ya şu 2027'ye kadar kesin kapatacağım Twitter'ımı kanka. Çünkü gerçek yani hem ya maksimumu.
Biraz erken değil mi ya? <laughs>
Gördüğüm haberler kötü yani sokakta böyle birbirimize dalga geçtiğimiz arkadaşların işte takımlarını tutma şekli benim kendi takımımı tutma yani. Burada işte şöyle böyle biz kardeşiz diyorum eve giderken işte Mourinho'ya ağlayan emoji atan tweet atıyorum anladın mı yani?
Benim süreleri söyleyeyim mi?
TikTok,
TikTok günlük minimum 3 saat.
Instagram,
Sıfır.
3 saat en az.
Instagram 2.
YouTube,
Yani 45 dakika volta izliyorum. Bazen 55 dakika oluyor.
2 3. 2 3 benim. YouTube'da daha çok.
Facebook,
<laughs> 0.
10 dakika. O da oyunlar için falan. Sürdür diyorsun ya.
Ha, benim 0.
X.
6-7 saat anasını.
X benim 2 saat falan.